Evet. E,
Artık canlı canlı.
Eyüp Bey söküyor şu an.
Kapalı. Parkta. Kısada. Uzun. Dörtlü. Siz. Fren. Geri.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Açtım kapadım, açtım kapadım. Bir saniye. Çalışıyor.
Evet arkadaşlar, bugün size canlı canlı e, çekelim dedik. E, şu an Audi A üçümüzü söküyoruz.
Baktım.
Emniyet kemerleri dirençli.
Camları kontrol edeceğim.
Airbagleri patlak. E, resimlemek ve teyit etmek maksatlı komple söküm esnasındayız şu an için. Şu an Eyüp Bey'i de çalıştırıyoruz yani, azıcık çalışsın. Aleykümselam arkadaşlar.
Ha, bu araba daha önce eksper görmüş.
<laughs>
Göstermedi o, yanlış anladım.
Arkadaşlar bazı kapılarda ve arabanın bazı demeyeyim bütün parçalarında kodlar mevcuttur.
Airbag'leri yüzde yüz sağlam diyor.
Ve biz bu kodlara göre ilerleriz. Yani o araca ait mi değil mi öyle ispatını yaparız. Sökülen takılan her parçaya değişti demeyiz.
Arabanın diyagnoz verisi bittiyse kapatacağım kontağı.
Böyle yan tarafa geçeyim. Yan taraftan izleyelim. Kerim Bey müsaade edecek misin bana?
Çekeyim hemen. Bunu da ayak altına koymayayım bir dahakine, olur mu?
Hep soruyordunuz arkadaşlar. Araçları söküyorsunuz, zarar vermiyor musunuz? Şu an söküm esnasında birebir canlı olarak çekiyorum, yapıyorum ki ne kadar dikkatli ve ne kadar düzenli olarak söküm yaptığımızı ve tekrar aynı şekilde topladığımızı görmenizi istiyorum.
Nereye nereye takmışlar? Ayaklarım ağrıdı. Ay anam ay anam. Ne demişler? Buna? Airbag'leri yüzde yüz sağlam.
O şekilde rapor verilmiş değil mi Eyüp Bey?
Değişen yok diyordu galiba. Araç sahibi, alıcısı. İl, dış, il dışından gelmiş bir araba bize. Şey değil yani.
Hayır arkadaşlar, bu şekilde baktığımız araçlarda ekstra bir ücret almıyoruz. Bizim ücretimiz stabildir, sabittir. Biz şüphelendiğimiz ve e, ispatlamak maksadıyla gerekli olan her yerleri söküyoruz. Bunun için ekstra bir ücret kesinlikle talep etmiyoruz.
Ha bunda bu kesin de raporlamak için yani bu arabanın airbaglerini bu kadar sökmeye gerek. Biz bunu resimleyeceğiz. Araç sahibi aracı aldığı yere geri iade etmesi için resim istediler. Ona istinaden burayı söküyoruz. Yoksa hani böyle airbag patlak olup olmadığını anlamak için burada dağıtmaya gerek yok. Sürücüyü falan çektik. Hatta ben kapattım sürücüyü. Sonradan dedik biz bu bir sefer dedik canlı yayın bağımında yapalım bir şey dedik. Ona istinaden çıkmış olan bir şey. Yoksa normalde şeyimiz yok yani.
Tam paket ücretimiz dört yüz T L en full ekspertizimiz.
Sensörü de almam lazım.
Evet, emniyet kemerleri dirençli aracın. Onları size gösterebilirim aslında ben. Ama burada Eyüp Bey'e mi çekeyim işte.
Sen onları göster istersen.
Ve artık emniyet kemerlerinin dirençli olduğunu birçok kez gösterdik. Bir fener alabilir miyim? Çocuklar. Bir fener alabilir miyim İlyas? Şuraya yakar mısın bana? Şuraya fener tutar mısın? Şuraya, emniyet kemerini göstereceğim arkadaşlara. Evet. Şu an olması gerektiği yerde görüyorsunuz. Soket fişimiz takılı değil. Şöyle daha net olarak görebiliyorum. Tamam İlyas Usta, çekebiliriz. Bu sürekli karşılaştığımız bir şey. Emniyet kemerlerini Eyüp Bey ben arkadaşlara gösterdim. Sabırsızlıkla seni bekliyoruz.
Şimdi tam olarak altını açmaya gerek kalmadan buradan rahatça görüyor.
Peki ben arkadaşlara oradan gösterebileceğim mi canlı olarak?
Yani aşağıya center'ı almam gerekecek öteki türlü de. Ay.
Eğer alabilmemiz mümkünse daha rahat bir video için. Görebiliyoruz mu acaba tutsam? Heyecan.
Soket bile bu arabanın kendi soketi değil.
Şöyle ben tuttum, eğer ışık yapabiliyorsak.
Bak. Şöyle bak. Evet, gördüğünüz yer burası arkadaşlar.
Evet, gayet gayet kendi
Kendi soketi değil. Tırnakları takılı değil. Emniyet kilidi dahi üzerinde şu anda yok. Ama şöyle bir şey yapmışlar. Arabanın torpidosunu değiştirip emniyet kemerlerini, şeyleri, airbaglerini,
Kontağı açar mısın? Birazdan. Kontak için birazdan.
airbaglerini e, tamir etmişler. Hani göğüs orijinal. Daha önceki eksper firmasında bu yanıltmıştır. Ben şimdi resmini alacağım onu da oradan. Bunu atmaya gerek.
Instagram sayfamızda da bu resimleri paylaşıyoruz arkadaşlar.
Bu direkt olarak yan tarafına git.
Oradan da görebilirsiniz.
Aynen böyle.
Şoför airbag'ini bir daha sökmemize gerek var mı? İzleyicilerimize gösterelim Eyüp Bey.
Sökebiliriz. Ama şu anda şurayı tekrar toparlayayım.
Yani onu da bir sökelim bence. Orayı bir toparlayalım o zaman.
Ama kendime
Arkadaşlar yılan kamera doğru evet söylüyorsunuz da üstümüzde taşımıyoruz. Anında e, bazı şeyler anlık gelişiyor. Anlık geliştiği için de elimizdeki telefonlarla e, bu işlemleri gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
yılan kamerayla göremezsin onu.
Çünkü
İçine girsen de. Yanıltır adamı.
bazı şeyler e, hemen olmuyor. Bazı müşterilerimiz dahi e, araçlarının çekimine izin vermedikleri zaman biz bu çekimleri gerçekleştiremiyoruz. Video olarak soruyorsunuz.
Evet. Bu adam mesela müsaade etmedi videosuna.
Yalnız işte izin e, biz video çekme mesela biz şu an canlı yayın olarak bunu alıyoruz.
Video çek.
Kesinlikle arabanın e, hiçbir şekilde ne şase numaralarını ne plakalarını ifşa etmiyoruz ki
Aynen öyle.
herhangi bir tepkimi almayalım diye.
Birader onu kapatman lazım. Bana yardım edeceksin. Şunu yerine oturtacağım.
Şöyle yapalım. Ben sana ne istiyorsun benden?
Tırnakları yerine geçirmem gerekiyor. Dur bakayım. Bana bırak. Tamamdır.
Geçti mi?
Bırak bir dakika. Tırnağını yerine oturtacağız. Üst tırnağı bırak bakayım bir dakika. Şunu şuraya oturtacağız.
Bu tarafa geç, amcana yardım et oğlum. Koş.
Tamamdır. O da tamam. Şimdi burası.
Evet.
Burası.
Honda mı oğlum o?
O Honda'da eksper olacak. Birader şu bunu sana bırakayım da ya o da arabayı gönder. Tamam bunu şey yapalım. İşimiz arkamız çok yoğun arkadaşlar. Bunun önündeki arabada problemliydi. Bir parça değişen vardı arabada. beş altı parça değişen çıktı. Şöyle bir şey yapalım. Sen şimdi onu kapatalım.
Evet. O zaman e, sürücü airbag'ini de
Şimdi kusura bakmayın çünkü burayı kardeşime teslim edip etmem gerekiyor ki ben içerideki müşterimi göndereyim.
şunu bir daha sökelim Eyüp Bey'e gösterelim. Teyit maksatlı gene de. Arkadaşlarım görmesini istiyorum. İki dakikamızı almaz. Gel ben kalkayım buradan. Efendim. Tamam.
Airbag hırsızlığı yapıyor ya millet. Bu kadar.
Bu zamana kadar hatalı yaptığımız olmadı ama inşallah da olmaz.
Böyle çevirin. Bakın arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar tamirli bir airbag.
Tamirli bir airbag. Tamir edilmiş görüyorsun. Böyle olmaz yani. Hatta modelini görebilirsem bir dakika. Modelini de size söyleyeyim beyler. Eski bir arabanın. Yeni model bir araba değil. Ama maalesef tarihleri falan silinmiş arkadaşlar. Gözükmüyor yani.
Şöyle bir arkadaşlara daha net olarak göstereyim.
Yani tamirli oldu çok bir şekilde belli oluyor.
Evet, kesinlikle bu şekilde olmaz.
Bakın şuralarını falan görüyor musun?
Buraları lehimle.
Şu teli falan buralara sıkıştırmışlar.
Tamam, arkamızda araçlarımız çok fazla.
Neyse beyler çok fazla yoğunuz.
Hep sırada.
Tamamdır. Mehmet.
Görüşmek üzere diyorum Onay Oto Ekspertiz olarak.
Birader al.
Hadi bay bay yap.
Kendinize çok iyi bakın beyler. Ben içerideki arabaya geçeyim sen. Sen arabayı.
Tamam, ben bunu topluyorum.
Adam zaten göndersin diyor, işimiz var diyor.